E, o çok güçlü alkışlarınızla, evet, bir alkış alalım önce, başkanımız bu alkışı hep az bulur. Pendik Belediyesi eş başkan adayımız Sayın Hüseyin Avras'a bırakıyoruz mikrofonu.
Evet sevgili emekçi anneler, değerli arkadaşlarım. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz diyorum. Doğrusu e, bugün sizin gibi coşkulu bir kitlenin önünde konuşmak biraz heyecanlandıracak beni. Şimdiden affınıza sığınıyorum. Evet değerli yoldaşlarım, biliyorsunuz beş yılda bir tekrarlanan yine bir seçimin arifesini yaşıyoruz. Bu ülkede biliyoruz ki beş yılda bir irade beyanı arkadaşlarım da belirttiği gibi çok ciddi bir referandum anlamına geliyor. Bugün sizlerin evlatları o dağlarda, o zor koşullarda mücadele yaparken sizden bir haber, bir ses bekliyor. Evet sevgili arkadaşlar, bugün biz burada bir belediye anlamında gerçekten sizlerin önünüze projelerimizle çıkıyoruz. Biz biliyoruz ki bugüne kadar sizlerin hiçbir şekilde onayınızı almadan, haberdar edilmeden, erkinizi almadan burada yıllardır yönetiliyorsunuz.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Evet arkadaşlar, bugün böyle bir Pendik'imize bir bakalım. Bugün İstanbul diyoruz ki dünya olimpiyatlarına ev sahipliği yapacak biz bir ildir diyoruz. Bir büyük bir mega kenttir diyoruz ama bugün bu yoksulluğun, bu haksız, bu eşitsiz da, hak dağılımına bir bakalım. Bir tarafımız gecekondularla örtülüyken diğer tarafımız zenginlik içinde, zevk-ü sefa içinde yaşıyor. İşte biz buna dur diyeceğiz arkadaşlar. Biz diyoruz ki biz de yerelden, yerelden demokrasi, yerelden demokrasi eğer halkın dışından, halktan soyut, otoriter bir belediyecilik anlayışı var ise orada demokrasi yoktur.
Bugün biz biliyoruz ki hani birine derler ya doğa düşmanı. İşte bu yapı bu yirmi yıldır Pendik'te Türkiye genelinden gelen bu siyasi parti doğa düşmanıdır. Dün Gezi'de, dün Kuzey Ormanlarında, bugün Ahmet'in Hevsel bahçelerini katlederek doğayı katlediyorlar.
Her yer Hevsel, her yer direniş.
İşlerine gelmediği için biliyorlar ki hepimiz, onlar da dahil, biz bu doğayla paralel iç içe yaşıyoruz. Doğayı ne kadar kirletirsek, ne kadar hor kullanırsak, ne kadar kirletirsek o da bizim bedenimize, bizim vücudumuza bu kadar hastalık yayacak. Evet, hepinizin de bildiği gibi bugün Kavakpınar'ımızın Bugün Kavakpınar'da, bizim Kavakpınar'da, Esenler'de, Ertuğrul Gazi'de, Çakaldere'de binlerce gencimizi toplumun dışına bilerek ittiriyorlar, sisteme teslim ediyorlar, maddeye teslim ediyorlar, toplumun yaralı bireyleri o halinden dışarı çıkarıyorlar. Biz her semtte bu gençlerimizi, bu çocuklarımız için bir altyapı hazırlayarak kültür evleri, sanat evleri topluma birer yararlı, yararlı birey olarak kazandıracağız. Biz birlikte bunu yapacağız. Biz bu sisteme müsaade etmeyeceğiz, bırakmayacağız bunları. Evet sevgili yoldaşlarım, tam da bizim arkamızda bir sanayi bölgesi var, sanayi havzası var. Siz de görüyorsunuz, orası zehir kusuyor. Ve birçok vatandaşımız sanayi mahallesinde yan yana barınıyor bu sanayinin içerisinde. Burası küçük bir dil ovası haline gelmiş. Bu kimin umurunda? Tam da burada havaalanında beş yıl önce bir mülkün, bir, bir apronun, havaalanı apronunun bir yandaşa satılması dört buçuk milyona satıldı ve beş yıl sonra ihale edildi, yüz seksen milyona satıldı. Bu ülkenin başbakanı diyor ki, biz diyor ülkenin diyor, diyor ülkenin diyor şey kasasına zarar vermedik. Sayın Başbakan, bu zarar değil de nedir? Bu talandır, talan.
Evet sevgili arkadaşlarım, başka konuşmacı arkadaşlarım da var. Ben tekrar tüm Pendik'teki bileşenler adına hepinizi saygıyla selamlıyorum ve hoş geldiniz diyorum, saygılar sunuyorum.